Yumurtalık kistleri genel olarak iki gruba ayırabiliriz ve tabii ki buna göre sebeplerinden bahsetmek gerekir. İlk grup fonksiyonel kist olarak da ifade edilen yumurtalığın çalışması ya da aktivitesi esnasında meydana gelebilecek kistlerdir ki bunlar da bu aktiviteler sırasında meydana gelen herhangi bir problem, bir sorun nedeniyle kistin ortaya çıkması nedeniyle açıklanabilir ki kadınlarda en çok gördüğümüz yumurtalık kisti folikül kisti olarak bilinir. Folikül kistleri normalde bir yumurtanın gelişmesi esnasında yumurtalık içinde oluşan içi sıvı dolu bir yapının bir şekilde ovülasyon döneminde, yani yumurtanın atılması döneminde açılmaması, bu folikülün yırtılmaması ve yumurtanın atılmaması ile birlikte içinde biraz daha sıvı birikmesiyle ortaya çıkan kistler olarak bilinir ve çok sık karşılaştığımız birçok kadında hayatın her döneminde görebildiğimiz kistlerdir. Bunlar için genellikle herhangi bir müdahale gereksinimi olmamaktadır. Bununla birlikte korpus luteum kisti olarak da bilinen kanamalı bazı yumurtalık kistleriyle karşılaşabiliyoruz. Bunlar da yine özellikle yumurtanın atılmasından sonra meydana gelen korpus luteum adı verilen yapının kistleşmesi sonrasında ortaya çıkar. Bunlar söylediğim gibi tamamen sistemin yumurtalık aktivitesi sırasında ortaya çıkan yapılardır. Bazen gebelik sırasında da yumurtalık kistlerine rastlayabiliyoruz. Bunlar gebelik sırasında üretilen hormonlar etkisiyle ortaya çıkabiliyor. Bunlar genellikle gebelik döneminin ya da gebelikle ilişkili durumun bitimini takiben kendi kendine ortadan kalkan kistler olarak biliniyor. İkinci bir grup ise bunlar genellikle bu yumurta aktivitesi sırasında ortaya çıkan kistler değil, başka nedenlerle patolojik olarak söyleyebileceğimiz problem içeren kistler olabilmektedir. Bu kistlerden de en çok gördüğümüz çikolata kisti olarak bilinen ve rahim iç dokusunun yumurtalıklara sıçraması sonrasında yumurtalıklar içinde kan birikmesi nedeniyle ortaya çıkan kistlerden bahsedilebilir. Ayrıca yine yumurtalık içinde Bazı yumurtalık yapısından kaynaklanan hücrelerin aşırı aktivitesiyle birlikte ortaya çıkan ve genellikle de ameliyat etmek durumunda kaldığımız kistler de ayrıca var.